Etil alkolden üretilen kolonyaların kullanılmasında herhangi bir problem yok. Zaten güvenilir firmalar, bilindik firmalar da zaten etil alkol kullanmaktalar. Bunun yanında merdiven altı sertifikasız üretim yapan firmalar tabii ki de var. Şimdi koronavirüsüyle ilgili koronavirüsüyle birlikte bu üretimler çoğalmış gözüküyor. Şimdi bununla ilgili dikkat edilmesi gereken şey burada firmaların, merdiven altı firmaların metil alkol kullandığı. Şimdi metil alkol vücudumuzda toksik birikime neden olduğu için çok tehlikelidir. Zaten biliyorsunuz daha öncelerde Türkiye'de pek çok vaka yaşandı bununla ilgili. Metil alkol kullanıp da içkide kullanılmasından dolayı vefat eden, ölen pek çok insanımız oldu. Metil alkolün de kolonyada kullanılmasının sakıncası, tehlikesi. Şimdi bu kolonyayı kullanırken biliyorsunuz insanlarımız bu en önemli şey bu kolonyayı kullandıktan sonra böyle bir ferahlığını, o güzel kokusunu almak istiyorlar herkes. Biz de direkt sürüp bırakmıyorlar. O kokuyu bir kere içimize çekiyoruz. Şimdi şöyle bir metil alkol kullanılmış bir ürünü aldığımızda, döktüğümüzde şimdi bunu alacağız ve böyle çektiğimizde gerçekten körlüğe kadar, ölüme kadar yol açabilecek nedenler olur. Nasıl bunlar? Şimdi bu metil alkolün buharını içimize çektik, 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 çektik. Bu vücutta birikime neden olmakta. Formik asit dediğimiz bir yıkama neden olmakta vücutta. Bu nedenle bu biriktikçe vücutta, biriktikçe vücutta körlüğe neden, gözlerde körlüğe neden olabiliyor, felçlere neden olabiliyor, ölüme kadar götürebiliyor. Özellikle içildi mi zaten insanların ölümüne neden olan metil alkol. Burada insanlarımızın çok dikkat etmesi gerekiyor. Bilindik firmalardan, bu işini iyi bilen, işini iyi yapan, buna özen gösteren, kaliteli ürün sunmaya çalışan firmalardan kolonyalar almasını biz öneriyoruz. Biz de firma olarak, PRC İleri Kimya olarak zaten hem kolonyamız doğal hem de esansımızı kendimiz üretiyoruz. Onun için insanlarımıza bilindik firmalardan kolonyaları almasını öneriyoruz.
İyi bir kolonya nasıl anlaşılır? Şimdi metanol ile etil alkolün fark edilmesi çok zor. Zaten içkilerde de kullanıldığında için birbirine çok yakın yapısı olan iki ham madde, ikisi de suda çözünürlüğü var. Buradaki tek dediğim şey, önemli olan şey bilindik firmalardan alınması. Bilindik firmalardan alındıktan sonra herhangi bir problem yok. Evet, bildiğimiz yerlerden alalım. Güvendiğimiz firmalardan, güvendiğimiz yerlerden alalım.
Doğal olup olmadıkları.
Gelen ürünlerin kontrollerini yapıyoruz.
Türkiye kolonyasız bundan sonra kalmaz. Kesinlikle dikkat edilmesi gereken ana noktalardan biri bu olayları lehine çevirmek, işte bir takım kazanç sağlayan kişiler meydana çıkabiliyor, görüyor merdiven altı. Özellikle kolonya alırken bilindik, tanınmış, bildiğiniz yerlerden lütfen kolonya alın. Bilmediğiniz, tanımadığınız merdiven altı kişiler kolonya yapıp sağ solda satıyorsa onlara lütfen dikkat edin. Çünkü bunlar bizim ürettiğimiz etil alkol, doğal alkol, bunlar metil alkol çok tehlikeli bir alkoldür. Yüze bulaştığı zaman, gözlere bulaştığı zaman ciddi körlüklere kadar giden bir ana ham madde. Bunu herkes ayırt edemez. Çünkü ikisi de çözülen, yani suda çözülür. Ancak onu alacağınız zaman bilinen, tanınan, güvendiğiniz kişilerin sattıkları kolonyaları alınız. Kolonya bu arada gerçekten çok ciddi derecede kullanımı arttı. Şuna çok dikkat etmek lazım kolonyada. Aşırı fazla çok kolonya kullanmak elleri de tahriş edebiliyor bildiğiniz gibi.
Bunun her şeyden önemli olan elinizi bir yere değdiğiniz zaman herhangi bir kapı kolu, ne bileyim otobüs şurada burada kullandığınız zaman o zaman ellerinize kolonya sürülebilirsiniz. Bu dezenfektan olarak geçer. Esas tehlike şurada. Bu aralar ciddi derecede merdiven altı firmalar görüyoruz. Bunlar da etil alkol yerine metil alkol. Yani etil alkol doğal alkol. Metil alkol aslında çok ciddi sorunlar yaratan bir alkol türü. Bunun için alacağınız kolonyaları özellikle genelde bildiğiniz markalar, tanıdığınız kişiler, eski markaları almanızı tercih ederim. Bu konuya çok dikkatli vurgulamak istiyorum. Metil alkol kullanıldığı zaman alkolde yüzünüze değdiği zaman cildinize tahrişler, körlüğe kadar neden olabilir. Lütfen alacağınız kolonyalara dikkat edin. Tanıdığınız, bildiğiniz markalar ve tanıdığınız kişiler, güvendiğiniz kişilerden alın.
Ben de bilmiyorum. Ne oldu? Tam oynayayım. Ne bu?